Merhaba arkadaşlar, ben Genç Oyuncu'dan Mehmetcan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft e, Minecraft'ta bir tane map oynuyoruz. E, map'in adı neydi? E,
Ee, Adventure Map Babanı Kurtar. Öyle bir şey.
evet, Babanı Kurtar map'iymiş. Yanında da oyun vaktinden Yiğit var, Yiğit.
Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Hadi şu setleri al, oku sen şu şeyi.
Şimdi versen bana itemleri, e, şeyleri de ver. Kitapları falan.
Al.
Benim setimi ver bana. Bir dakika arkadaşlar, bu arada peki kullanmayı unuttum. Aa, pek silinmiş. O, o zaman bu seferlik pek oynuyoruz.
Bir dakika. Gel.
Ver, ver sen bana kitapları falan.
Al.
Ee, kurallar, görevler, geldim. İlk olarak kuralları okuyalım. Kurallar belirtilen yere kadar barışçıl oynanır. Ee, gerekmedikçe blok kırmayınız. Tüm kitapları okuyunuz. İlk acımız olduğu için kurallarımızdan özür dileriz. Dilediğiniz olmuş. Hikayemize bakalım. Görevleri okuyalım. Köy meydanına git. Sandıktan haritayı al ve kırmızı. Şimdi bunda yemekler var. Alalım. Burada yemeklerin hepsini alalım hatta. Ne olur ne olur. Kalk. Yiğit gel.
As- aslında bu tek kişilik map'ti.
Köy.
Biz şey yaptık.
Bir dakika. Yanlış.
İtemleri falan çoğalttık. O yüzden.
Evet, bir de bu dediği gibi Yiğit'in tek kişilik map aslında biz buna itemleri falan çoğalttık. Mesela bazı itemlerimizi çoğalttık. Onun için
Chestleri açak abi.
ilk kez böyle yapıyoruz.
Aa, taş kılıç buldum. Dur kitap.
Burada var mı? Yok, burada çekmek yok.
Ne diyor?
Bir dakika, görevleri falan bana ver. Kitap kitap var.
Merhaba Mustafa. Hangi Mustafa?
Dur dur dur, ben okuyacağım Yiğit, bırak bana.
Tamam.
Ver şunu Yiğit, okuma.
Şunu da al.
Konuşma. Ver bana. Dur. Çık bakayım ben. Ha, bu Mustafa mı? Yok.
Ne bileyim, Mustafa mı bu?
Ha, bu Yaman amcaymış. Hmm. Ha tamam. Şimdi şu görevleri falan hep buraya bırakalım. Bunu işe yemeklerden.
Akşam oluyor.
Dört tane şurada kalsın.
Sen oku, ben de şu evdeki chest'e falan bakayım.
Okuduk zaten. Okudum zaten. Hmm, şimdi oraya gidelim. Aa, burada da bir chest var.
Aa nasıl çıktın?
Burada konuşma görevler. Konuşmayı okuyalım. Merhaba Ahmet abi. Merhaba Ahmet abi.
Hadi Mehmetcan çabuk.
Hadi tekne neredeydi? Tekneler. Of. Zombiler var.
Abi
Zombiyi vursan aşağı insin. Aha düştü zaten. Koş koş koş, tekneye koş. Orada mı?
dur şu chest'ten bir tek daha bak.
Ha, biz bu, bu arada burada bir tane e, bot oluyor. Biz bunu aldık. İkişerli yaptık. Chest koyduk bir de oraya. Bu arada Nilüferleri izliyoruz.
Abi teknem kırıldı.
Aferin sana. Yüzerek gel. Allah, benimki de kırıldı. Aa, çok kötü oldu bu. Şunu öldür. Öldür şunu. Gelme.
Neyse yüzerek gidelim. Eh.
Ya creeper var. Aha. Ya git bak. Aynen yüzerek gideceğiz. Başka çare yok. Yüzerek gitmeyelim.
Ben şeyi çarptım. O sudaki yeşil yeşil şeyler var ya onlara.
Nilüferleri mi? Yo, nilüferlerde kırılmıyor ki.
Ha?
Nilüfer, nilüferlerde kırılmıyor.
Ben hızlıca giderken bir çarptım, parçalandı.
Aa, yemek ihtiyacım var. Dur beni bekle.
Sen neredesin abi?
Arkandayım ya.
Ha,
Of! Nilüferin üstüne çıkamadım ya. Ahtapot var. Ahtapot bir şey yapıyor mu?
yok.
Dur Yiğit. Sen bastın gittin. Dur beni bekle.
Oha sen nerede kaldın?
Yiğit az bekle bekle. Gidiyorsun hemen. Ben yemek falan da yedim.
Bekleyeyim mi seni? Yoksa tam arkamda mı? Aha göründü. Kuleler gitti. Göründü gitti. Ha, görünüyor böyle. Sağ taraf. Sol taraf.
Yaklaşsak bari.
Aa, yaklaştık zaten iyice ya. Ya düşürme. Ya yok böyle bir şey.
Kaleyi görebildin mi sen?
Evet sol tarafımızdan. Ya koşmadı. Yoksa atlardım ben onu.
Ya burada hiçbir şey göremiyorum ki ben. Aa gördüm kaleyi.
Ya of hep dipten kazanamıyoruz.
Aha. Abi skeleton var, çabuk gitmek lazım.
Nerede? Ha zombi de bizi karşılıyor. Zombilere bak. İçeri girdiler. Bırak lan onu. Konuşmaymış. Konuşma. Merhaba bayım. Gel yatalım şuraya. Kayıt diyor.
Yakında canavarlar var.
Aynen.
Öldür sen onu bakayım yatılıyor.
Yat.
Yakında canavar var.
Ya gel dışarıda halledelim şunları o zaman işte. O arka tarafta creeper var. Patlıyor. Şimdi yat bakayım.
Abi Creeper ön tarafa doğru geliyor. Abi Creeper geldi.
Öldürdük. Gel hadi ya uyuyalım, bir türlü uyuyamadık. Of, heh, yattım. Hmm. Ve sabah.
Evet.
İşte bak, gel. Burada bir kapı var.
Evet.
Aa, burada galiba madene iniyor burası. Gel bak.
Aynen aynen.
Aa parkur.
Aa dur. Şu.
Burada konuşma var. Dur konuşmayı bakayım.
Dur lan. İki tane şey iksiri ben alacağım.
O konuşmayı bırakma. O konuşmayı bıraktım. Konuşma.
Alsana iki tane iksiri.
Bir dakika ya dur.
Al chest'e koyuyorum.
Koy zaten oraya. Sen neden alırsın benim şeyimi? Bekle ben bir elma yiyeyim.
Bak ya başlar başlamaz düştük.
Abi ben nasıl geçeceğim?
Ya atlayamadım. Yok böyle bir şey.
Allah atladım düştüm.
Ha ben geçiyorum. Allah'tan iksir var. Ya ben geçtim.
Ya neyse biraz yeni kullanacağız ama.
Ya hayır ya. İn aşağı yeniden geç orayı.
Abi ben gelemiyorum.
Hadi geçersin.
Ya öf Mehmetcan.
Göreyim. Hadi göreyim seni. Hadi atla aslanım. Yapabilirsin. Tamam gel gel T P'ler.
Seni atacağım aşağı.
Arkadaşlar bu, bu hiçbir şey yapamıyor. Bu beceriksiz bir şey.
Aha.
Bu beceriksiz bir çocuk.
Bilgisayar kasmasa.
Yiğit sen nereye gidiyorsun beklemeden ya? Kendi başına oynamıyorsun burada Yiğit.
Gel abi. Al konuşma var. Neymiş?
Görevler.
İki blok kır.
Ya
Aa maden. Neyse hadi.
çık Yiğit. Maden. Maden bana sanmış korktum.
Neymiş? Maden.
Gel. Aha. Saray ha.
Aa. Oraya saraydayız.
Saray. Sarayda değiliz daha, saraya girmedik.
İşte kaledeyiz.
Saraydaysa kralın yeri nerede? Şu mu şu mu acaba? İki tane yer var. Sen şu büyük olana git. Yok. Dur ya sen gel beraber gidelim aynı anda ikimiz. Şuna gidelim gel. Kralın sarayıymış burası. Gel.
Aa kırmızı halı ya. Saray burası.
Burası kralın sarayı da. Zombi elinde tekneyle buraya doğru geliyor.
Eh.
Eline tekne vermişler. Bana vurdun bu arada sen. Bayağı bir bana geçirdin.
Aynen. Aa buradaki şey nerede? Ahmet amca yok.
Ahmet amcamız. Oğlum burada kral lazımmış. Kral yok. Kralı zombi öldürmüş olmalı.
Eh.
Ha, surların yanındaki gizli sandığı bulacakmışız. Şu odaları falan dolaşalım bakalım.
Gizli sandığı mı bulacağız?
Dur dur. Hayır dur bir dur. Nereye gittin ya?
Abi ben de yukarı bakayım o zaman.
Gel aşağı gidiyoruz.
Surların etrafını ben sağ taraftan dolaşacağım, sen sol taraftan dolaş. Aa, chest'i buldum.
Neyi?
Gel gel. Chest'i buldum, gel. Konuşma. Dur şunları bırakalım. Tamam, konuşma görevli. Konuşmaya bakın. Sonunda buldum. Görevler kuleye girerek hücrenin anahtarını bul ve babanı kurtar. Hmm. Bu şalter galiba anahtar oluyor. Şu anda. Hmm. Burası mahkum kulesi. Gel. Ama mahkum, mahkum kulesine girmeden hmm, buraları bir dolaşmak. Burası galiba idam. Evet. İdam meydanıymış. Adamların kafalarını kesip kesip buraya koyuyorlar. Hmm. Burası ne? Bunları anlamadık. Saçma sapan yünlerden bir şey. Ya her neyse. Hmm. Gel, neredesin?
Mahkum kulesi, kulesinin önündeyim. Aa chest.
Tamam, geliyorum. Onu ben açtım. Şimdi.
Aa taş kazma çıktı.
Aynen. Aa, onu ben açmayı unuttum. Doğru ya lan. Görevler. Muhafızları öldür ve sandıkları kırarak sandıktan hücre anahtarlarından koysun. Çıkarak sandığı öldür. Ee, bana şey ver.
Şalter koy.
Ta taş bal, ya taş kazmaya ver.
Aa. Şalteri koy.
Aa, o.
Dur ben öldüreyim, sen şey yap.
Sen öldür. Banner var burada. Banner'ı kırdık.
Aa düğme.
Ver o düğmeleri. Koy o düğmeleri içeri.
Aa. Aa üst katı var lan.
Dur girme. Gitme gitme dur. Sonra kulenin içinde hemen babamı kurtarmaya hemen. Hemen pardon. Dur bekle. O bayağı uzun bir kuleymiş ve parkurlu.
Ne?
Oo.
Tamam ben serverden çıkıyorum.
Öldüm.
Allah!
Olamaz. Hayır ya. Ta baştan başlattı.
T P'ler bana. Aşağı mı uçtu?
Evet.
Ya bir hile kullansak mı ne?
Yok burası kolay da bak şuraya atlayamadım. Gitti.
Oo ölmedim, ölmedim.
Nasıl ölmedin ya?
İki buçuk kalbim falan kaldı.
Aha ben geçtim onu.
Dur senin, senin itemları alıyor.
Ben geçiyorum. Dur bekle, T P'leneceğim bana. Aha, T P'len bana çabuk.
Babamızı buldun mu?
Şimdi bak düğmeyi bana ver. Düğmele. Aa, babamız burada. Babamız içeride, gördüm babamızı.
Dur. Ben gelmeden kurtar babamızı.
Zaten bende düğme müme hiçbir şey yok. Ver bana düğmeleri, bana ver. Şu kapı dibine at. Kapı dibine at. Kapı. Bir tanesini kapı dibine at. At kapı dibine.
Bir dakika. Aa babamız içeride.
Ya. At kapı dibine at at.
Al.
Baba. Baba.
Baba beni bekle.
Görevler. Köye dön ve oyunu bitir. Konuşma. Babam oğlum seni bulacağım. Beni, oğlum beni bulacağını biliyordum.
Bitti. Oyun da burada bitti.
Bitmedi bitmedi.
Köye döneceğiz daha biliyorum.
Aa. Bir dakika. Ne dedi?
Baba gel sana bir sarılayım. Ne satıyorsun sen?
Bir dakika ya, sonu neymiş?
Kazıksın.
Neyi fark etmezler? Ha, döverim. Ha, kaçtığımızı fark etmeyecekler. İtemleri ver hemen. İtemlerimi ver benim hepsini. Şuradan su içeyim. Çok korktuk. Değil mi? Sen de iç.
Al su.
Hemen. Ve baba gel gidelim baba. Hadi baba gidiyoruz. Seni kaçıracağız buradan.
Baba gel baba. Gelsene salak.
Gel. Babamla düzgün konuşlar. Gel.
Ne yapacağım lan konuşmazsa? Allah!
<laughs> Köye, köye dönmedin ha, biliyorsun değil mi? Checkpoint vardı ve ben de öldüm.
Biliyor.
Hemen kral, kral yerine geri dönmemiz lazım. Eşyalarımız orada.
Oley!
Kral yerine nasıl gidiliyordu?
Oha pasta bastı. Pasta bastı nereden geldi lan sana?
O babamızın yanındaki chest'ten. Şimdi
Şimdi benim patron.
ve hadi. Hadi şey geri dönüyoruz. Hmm. Bizim kaçtığımızı fark etmeyecekler. Bu arada. Gel git gel. Gel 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 gel.
Baba sen içeride kal, sen çıkma.
Bu arada çok saçma bir şey var. Hmm. Yani babamız bizimle gelmiyor.
Ömercan neredesin?
Gel.
Buraya mı kıracağız şimdi?
Yok oğlum, madenden geri gideceğiz galiba.
Böyle. Bende bir tane bot var.
Bende hiç bot yok. Onun ben o ben, bana düşmüştü. Zombiden düşmüştü hatta.
Oo. Yanlış yön. Krallık. E, eve dönüş nerede? Ha burada burada. Gel. Burada buldum. Hmm. Korkunç.
Abi ben şimdi yine bu parkuru geçmeye çalışacağım.
Aa, bu parkur var bir de. E bizim senin alevden korunma şeyin var mı? İçeceğin.
Oha, elli yedi tane suyum var.
Ya o suların hepsi benden geldi sana. Bir dakika. Buraya geçmek bir şey değil ya. Geçtim onu. Ama kullandım.
Baba şöyle atla işte.
Ha, tamam. Gel. Ve köyümüze dönelim.
Uğraşsana da atla.
Gel gel köyümüze dönelim.
Köyümüz.
İyi koyumamız lazım. Gel gel uyu çabuk. Köyümüze sabah vakti yapalım.
Z.
Öyle değil. Hmm.
Ya bot atla. Al.
Bir dakika gel gel. Sende odun var mı odun? Ay tahta pardon.
Üç tane var.
Ver ver gel gel gel. Buraya gel. Tamam ver onları. Getir. Ya tamam ver.
Ha?
Geç içeri. Ee,
E bu Ahmet amcadan bir şey mi alacağız? Ne?
yok. Bir tane, iki tane odun kırmamız lazım.
Dur dur.
Ben odun keseyim.
Şöyle. Oh.
Hepsini yeme be. Bana da bırak. Aç.
Biraz da su içek. Allah midem bulanmıştır hiç. Lan Ahmet amca.
Git rahat dur. Hadi gel gidiyoruz. Al. Hadi bas.
Tekne.
Bas bas köye dönüyoruz hadi. Bekliyorum.
Tekne nerede?
Köşeye çektim bekliyorum. Evin içine attım.
Bir dakika abi. Ben koydum da.
Bak ya tekne çok zor duruyor. Hadi hadi hadi. Basıp gidecek tekne.
Abi sende başka tahta var mı?
Gel gel buraya gel buraya gel. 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 Bin şuna. Gel. Bin şuna gel. Köyümüze gidiyoruz.
Allah kırıldı.
Ya Yiğit yüze yüze gel. Daha bot mot yok.
Nasıl yapıyorsun botu?
Kalmadı. Ya hayır yüze yüze gel. Daha bot kullanmayı bilmiyorum. Yüze yüze geliyor mu?
Geliyor.
Sana ceza. Şimdi yüze yüze gel. Daha tek bir tane botla duruyorum ben hala. Bir tane bile bot kırmadım. Ama gelirken kırdım. Sen neredesin? Gel. Atla.
Ben de bot.
Atla.
Gel gel.
Elinde bot var ya.
Yok ki.
Elinde bot var.
Yok.
Evet. Vurma bir.
Bende gözükmüyor.
Ay ay koy koy. Bot o.
Koydun mu?
Ya hayır bak. Gel karaya gel karaya. Karaya gel.
Bende gözükmüyor abi.
Ya nasıl gözükmüyor sen benimle dalga mı geçiyorsun Yiğit? Hadi bak zor duruyor hadi. Al eline tekneni.
Abi elim aa varmış.
Bak. Gel hadi.
Bak adam akıllı kullan. Döverim seni.
Yiğit rahat duruyor. Çok eğlenceli. Ahtapot parti veriyor burada. Ahtapot. Şehrimize geri dönüyoruz. Ve o krallar bir daha bizi kaçıramayacak.
Tekne kullanırken ekmek yeme keyif.
Gel.
Lan nasıl kırıldı?
Yüze yüze gel. Gel fırınımıza gidelim. Fırınımızda da bitirelim videoyu. Aa bu ne? Fırınımız da burada. Fırınımız bitti. Aha. Fırın, fırın.
Za X'te.
Babamız da bize sormadan gitmiş fırın yapmış evimize. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Bir videonun da sonuna geldik. Eğer böyle map, map falan oynamamızı istiyorsanız eğer videomuzu like, abone olmayı unutmayın. Bay bay.